Aşağıdaki koordinat sistemi üzerinde K bölgesinin alanı gösterilmiştir. Buna göre K bölgesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar tamamı tropikal bölgede yer alır demiş. Tropikal bölge dediğimizde ekvator ile 23-27 kuzey ve güney enlemlerine biz ne diyorduk arkadaşlar? Tropikal kuşak diyorduk. K bölgesinin tamamı tropikal kuşakta yer alır. Doğusu ile batısı arasındaki zaman farkı 40 dakikadır. En doğusundan geçen meridyen 50 derece, en batısından geçen de 40 derece olduğuna göre arkadaşlar meridyen farkı 10 tane. 10 çarpı 4 yani iki meridyen arası 4 dakikaydı. Çarptığımız zaman 40 dakika gelir. Bu da doğru arkadaşlar. Güneş ışınları ülkenin güneyine sürekli daha büyük açılarla gelir. Ülkenin güneyine bakıldığı zaman ekvatora daha yakın arkadaşlar. Ama güneş ışınları sürekli ekvatora büyük açılarla gelmez. Mesela burada gördüğümüz, örnek veriyorum, şu taradığım alan 23 derece 27 dakika kuzey enlemine 21 Haziran'da daha büyük açıyla gelir. Mesela bu tarihte ülkenin kuzeyi güneş ışınlarını daha büyük açıyla alabilir. Yani bu durumda C seçeneği söylenemez arkadaşlar. Doğru cevabımız C olacak. Diğerlerine de bakıyorum. En uzun gündüz 21 Haziran'da yaşanır. Bölge kuzey yarımkürede olduğu için en uzun gündüz 21 Haziran'da yaşanır. Doğru arkadaşlar. Artı 3. saat dilimi merkez boylamı sınırları içerisinde geçer. Meridyen saat dilimleri arkadaşlar 15 ve 15'in katı olan meridyenlere göre geçiyordu. Şimdi bakıldığı zaman şu çizdiğim alanda 45 derece doğu meridyeni geçiyor. Peki burada 45 derece doğu meridyeni geçtiğine göre artı 3. saat diliminin merkezi midir? Evet. Yani burası seçeneğimize de ulaşabiliriz. 7. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bir iklim sorusu. Haritada 3 tane nokta gösterilmiş. Bunlarda görülen iklim türleri sorulmuş bize. Bir numaralı alana bakıyorum arkadaşlar. Bir numaralı alan Kanada'nın kuzeyinde kutuplara yakın bir alan. Orada tundra iklimi, kutuplara yakın olan alanda tundra iklimi görülür arkadaşlar. Bu durumda cevabımız ya B ya E seçeneği olacak. 2 numaralı alana bakıldığı zaman Hindistan ve Bangladeş'in olduğu yerde Güney ve Güneydoğu Asya dediğimiz alana doğru kayar arkadaşlar. Orada muson iklimi görülür. O zaman cevabımız E seçeneği olacak ama 3. bölgemize de bakalım. 3. bölge Güney Afrika Cumhuriyeti'nin bulunduğu alan Cape Town bölgesi dediğimiz alan arkadaşlar. Orada Akdeniz iklimi görülür. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 8. soru nüfusla ilgili bir soru arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerin nüfus özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu soruları yaparken şu şekilde düşünürsek bizim için daha iyi olur arkadaşlar. Mesela aşağıdakilerden hangisi Almanya, Fransa, İngiltere ya da ABD'nin özelliğidir, değildir şeklinde düşünürsek bizim için daha iyi olur. Almanya'da doğal nüfus artış hızı düşüktür. Evet arkadaşlar, gelişmiş ülkelerin en önemli özelliği doğum oranları azdır. Bu yüzden doğal nüfus artışı düşüktür. Nüfusun büyük bölümü şehirlerde yaşar. Avrupa'da ya da Kuzey Amerika'da, ABD'de, Kanada'da nüfusun %80'inden fazlası şehirlerde yaşar. Doğru arkadaşlar.
Toplam nüfus içinde yaşlı nüfus oranı yüksektir. Çünkü gelişmiş ülkelerde ortalama yaşam süresinin uzun olması ve bununla birlikte doğum oranlarının düşük olması arkadaşlar yaşlılardaki nüfus oranının yüksek olmasına neden olmaktadır. D seçeneğine baktığım zaman çalışan nüfusun yarıdan fazlası birincil ekonomik faaliyetlerde çalışmaktadır. Birincil ekonomik faaliyet denildiği zaman tarım, hayvancılık, ormancılık, bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Birincil ekonomik faaliyet adını veriyoruz. Şimdi bakıldığı zaman çalışan nüfusun yarıdan fazlası birincil ekonomik faaliyetlerde istihdam edilir demiş. Burası yanlış olacak arkadaşlar. Özellikle gelişmiş ülkelerde ikincil dediğimiz sanayi hizmetleri ve üçüncü dediğimiz hizmet sektörü daha fazla gelişmiştir. Yani bu durumda cevabımız D seçeneği olacaktır. E'ye de bakalım arkadaşlar. Kişi başına düşen milli gelir çok yüksektir. Mesela Almanya, Fransa gibi ülkelerde kişi başına düşen milli gelir 50 bin dolar seviyesindedir arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Aşağıda Avrupa Birliği'ne ait bazı özellikler verilmiştir. Avrupa Birliği 1958 yılında 6 ülkenin bir araya gelmesiyle oluşan bir bölgedir. 1973 yılından 2013 yılına kadar farklı zamanlarda 22 ülkenin birliğe katılması ile birlikte ülke sayısı 28'e yükselmiştir. 2016 yılında İngiltere'nin Brexit kararı ile birlikte ayrılınca bölgedeki ülke sayısı 27'ye düşmüştür. Yani yukarıda Avrupa Birliği bölgesiyle ilgili bazı özellikler verilmiş. Bu bölgelerin özellikleriyle ilgili hangisi söylenir ya da söylenemez demiş. Beşeri unsurlara göre oluşturmuştur. Doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü insanların Avrupa Birliği'nin yani ülkelerin bir araya getirmesiyle oluşan bir birliktir. Bölge sınırı ülke sınırları ile ülkelerin siyasi sınırı ile örtüşür demiş arkadaşlar. Bu da doğru. Bölgelerin sınırlarına baktığımız zaman işte İngiltere'nin sınırı, Fransa'nın sınırı, Almanya'nın sınırı belirgin olduğu için Avrupa Birliği'nin sınırları da belirgindir ve ülkelerin siyasi sınırları ile örtüşür. Bölge sınıflarının sınıflandırılması iklim ve yer şekilleri etkilidir demiş. Buna ulaşamayız arkadaşlar. Burada doğal koşullardan ziyade beşeri koşullar daha etkili olmuştur. Yani bu durumda cevabımız 1 ve 2 B seçeneği olacaktır. 10. ve son soruya geldik arkadaşlar. İnsanlar doğadan faydalanırken doğal sistemler içerisinde yer alan hidrosfer, atmosfer, litosfer ve biyosfere zarar vermektedir. Buna göre aşağıda verilen faaliyetlerden hangisi bu duruma örnek gösterilemez? Yani insanlar zarar veriyormuş arkadaşlar. Hangisi bu zararlardan biri değildir demiş. Enerji üretiminde rüzgar, su ve güneş gibi yenilenebilir ya da alternatif kaynak da diyoruz. Bunların kullanılması doğaya dosttur arkadaşlar. Bu zarar değil, aynı zamanda fayda da sağlayabilir. Yani cevabımız A seçeneği olacak. Temiz enerji dediğimiz yenilenebilir enerjiyi kullanmak doğaya zarar vermez diyoruz arkadaşlar. Diğerlerine bakalım.
Alüvyal toprağa sahip bölgelerin yerleşmeye açılması ya da sanayiye açılması arkadaşlar zarardır. Neden? Çünkü orası tarım alanıdır. Sadece bizim değil bizden sonraki nesillerin de ihtiyacı olacak olan topraklar yer alır. Yani B seçeneğinde hatalı arazi kullanımı mevcuttur. Otlak ve mera alanlarının tarım arazilerine dönüştürülmesi, bu da yanlıştır arkadaşlar. Orman alanı, otlak alanı bunlar kendi amacına uygun olarak kullanılması gerekir. Göl ve bataklık gibi sulak alanların kurutularak tarım ve yerleşmeye açılması, bu da yanlış. Özellikle 1950'li yıllarda bu çok moda olan bir şeydi arkadaşlar. Göl ve bataklık alanlar kurutulmuş, yerine tarım alanları açılmış ama bu hem hidrosfere hem de atmosfere zarar verdiği görülmüştür. Zamanla orada hem tarımsal verim düşmüş hem de ekolojik denge bozulmuştur. Tarım ürünlerine zarar veren böceklerden korunmak için dikkat edelim, burada kimyasal ilaç kullanılması. Biz kimyasal ilaç kullandığımız zaman sadece o böcek değil diğer canlılara da zarar vermiş oluruz. Yani biyosfere zarar vermiş oluruz. Bu durumda 10. sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır.